Bir avukatın avukatlığı aldığı davanın haklılık ve haksızlık durumuna göre helal ve haram olur. Örneğin bir avukat haksızlık ve zulme uğramış bir kimsenin davasını alırsa ve onun haksızlığa uğradığına ya da zulme uğradığına dair onu savunursa, bu davanın nihayetinde aldığı para helal olduğu gibi yaptığı iş de ona sevap olarak yazılır. Aynı avukat bir ipsizin, bir sapsızın, bir hırsızın davasını sahiplenir de onun daha az ceza almasını ya da ceza almamasını sağlarsa aldığı para haram olduğu gibi yaptığı iş de haram olacaktır ve suçlunun yaptığı, işlediği suça ortak olmuş gibi kendisine günah yazılacaktır kardeşlerim.